Bir adam Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi ve bana nasihat et dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona gazaba kapılma, öfkelenme buyurdu. Bunun üzerine o şahıs Resul-i Ekrem'den tekrar tekrar nasihat etmesini istedi. Sadık Masduk Efendimiz her defasında gazaplanma öğüdünü verdi. Gazap, infiale kapılma, öfke, hışım, aşırı hiddet, hoşa gitmeyen bir hadise karşısında intikam arzusuyla heyecanlanma ve saldırganlık hali gibi manalara geliyor. Aslında bu duygu suistimal edilmediği takdirde hariçten gelen hücumları önlemek için itici bir kuvvet ve tedbirli olmaya yarayan bir güçtür. Cenab-ı Allah insana dışarıdan gelecek saldırılardan kendisini muhafaza etmesi için öfke hissi dediğimiz duyguyu vermiştir. İnsanın mücahede etmesi gereken yerlerde güç ve kuvvetin hakkını vermesi, yiğit ve yürekli olması icap eden durumlarda cesaretli davranması, ırzını, namusunu, vatanını, canını, malını, nefsini ve neslini koruması ancak bu duygu sayesinde mümkün olmaktadır.